Bir, komando! İki, komando! Üç, komando! Dört, komando! Beş, komando! Altı, komando! Yedi, komando! Sekiz, komando! Dokuz, komando! On, komando!
on üç yaşındaki İngiliz Sarah Cook'la Türk garson Musa Çömeağaç'ın evlenmesi Türk-İngiliz ilişkilerini sarsacak kadar olay yarattı. Dün gece saat bir sularında E beş karayolu üzerinde kendisini solladığı gerekçesiyle aracın önüne direksiyon kıran alkollü sürücü R C zincirleme trafik kazasına sebep oldu. Kazada on üç aracın birbirine çarpması sonucu yaralanan sekiz kişi civardaki hastanelere kaldırılırken aracın alkollü sürücüsü R C emniyet güçleri tarafından gözaltına alındı. Kumarhaneler Kralı Ömer Lütfü Topal dün gece hususi aracıyla Yeniköy'deki evine doğru giderken kimliği tespit edilemeyen kişilerce çapraz ateşe maruz kalarak hayatını kaybetti. Saldırganların kullandığı sahte plakalı çalıntı araç kısa süre sonra Sarıyer'de bulundu. Sanat güneşi Zeki Müren'in ani ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğdu.
Çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Size ve Kadirşinas halkımıza.
Dün sabah saatlerinde emekli maaşını çektikten sonra evinin sokağına kadar takip edilen Neriman Akçasöz isimli yaşlı kadın maaşını gasp etmek isteyen şahsa direnince olay yerinde bıçaklanarak öldürüldü. Yetkililer kaçan zanlıyı yakalamak için geniş çaplı operasyon başlattı. Türk siyasetinin önemli isimlerinden Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Alparslan Türkeş, dün gece geçirdiği kalp krizi sonucu kaldırıldığı Ankara Bayındır Tıp Merkezi'nde hayatını kaybetti.
Ateş destek unsuru, birinci manevra unsuru, ikinci manevra unsuru. Hançerden Kartal'a. Bulunduğumuz koordinatlara acil hava desteği. Üsteğmen Barutçuoğlu. Duyumlarımıza göre çatışma gece ateş hattına giren bir çocuk yüzünden başlamış komutanım.
Sevgili izleyiciler, şu an elimize ulaşan üzücü haberle devam ediyoruz. Dün gece güvenlik güçlerinin teröristlerle girdiği çatışmada yedi askerimiz şehit oldu. Şehit olan askerlerimizin isimleri sırasıyla Komando Er Ahmet Demir, Komando Er Cemil Öksüz, Komando Er Selami Dikici, Komando Er Muhammed Kahraman, Komando Er Komando Er Murat Akman, Komando Er Yaşar Ortu, Komando Er Hüseyin Özkan.
Bugün en yakın arkadaşımın cesedini ellerimle taşıdım. Beni affetmeyeceğini biliyorum. Ne olur konuşma ama aç şu telefonu. Orada olduğunu bileyim. Nefes aldığını duyayım. Yaşadığını bileyim. Ben tüm cezalarımı çektim burada. Anladım, yalvarırım aç şu telefonu Eylül. Gücüm bitti artık. Bu kadarı çok ağır. Burada o kadar ucuz ölümler gördüm ki. Tüm hatalar anlamsız geliyor. Tüm yanlışlar affedilir geliyor. Çok yoruldum. Dinlendirecek bir şey söyle bana. Bir ses ver, bitti gücüm Eylül. Tutunamayacağım bir ses ver bana. Lütfen bana tutunamayacağım bir ses ver.
Çok özledim.
Ben de çok özledim aşkım. Ben de çok özledim. Özür dilerim sevgilim. Yaptığım her şey için özür dilerim.
Bölge komutanlığı.
Küs müyüz?
Yüzünü bile görmediğim birine mi küseceğim Dudu?
Bir şey söylememem en iyisi galiba.
Yo, dene mesela. Bir şey söyle. Görüşeceğiz de. Saçmalık de. Bir yıldır telefonda konuşan iki insan neden görüşmesin ki de. Bunca zaman konuştuklarımız yalan değil de. Ben hayalet değilim de. Bana deli olmadığımı gösterecek bir şey söyle mesela. Bundan sonra gözlerimin içine bakıp bir şey söylemek istediğinde ara beni.
Babam çavuş olduğum fotoğrafları görünce düğün hazırlıklarını başlatalım artık dedi.
Vallahi mı?
Vallahi.
Yedi yani he?
Neyi yedi?
E dedi diyorum yani öyle dedi he Zehra.
Gel artık Şehmuz'um.
Kemikleriyle kaldı yirmi gün. Sık dişini Zehra.
Bana oradan gelirken ne getireceksin babacığım?
Bak göreceksin, göz açıp kapayıncaya kadar bitecek aşk.
Kaldı seksen yedi gün hayatım.
Yemene içmene dikkat et. Sıkı giyin oğlum.
Kocaman kız oldu babası.
Burası Acemi Birliği gibi değil. Burada paşa var.
Biliyorum paşayı, en büyük komutan.
Hah, işte o en büyük komutanı hatta bekletir, hattını düşürürsen hayatın boyunca kullanacağın en teknolojik alet televizyon kumandası olur.
Kafesleri tertemiz olacak. Günde iki öğün karınlarını doyuracaksın. Haftada bir kez tüylerini tarayacaksın.
Her şeyden önce bu telsizi yanından ayırmayacaksın. Duşta, yatakta, işerken, sıçarken, hatta rüyanda bile.
Hepiniz Acemi Birliği'nizde en iyi eğitimleri alıp usta askerler olarak buraya geldiniz. Güle oynaya geldiğiniz bu asker ocağından hepiniz güle oynaya gideceksiniz.
Tamam, geliyorum.
Pardon. Pardon.
Cenk Kırtaş diye biri var mı burada?
Benim.
Bunu size gönderdiler.
İstanbul gibi ol işte. Özlet kendini. Koşarak sana geleyim. Alt et yine beni. Gezerken tüm zihnini, arka sokaklarında kaybet beni. İstanbul gibi ol işte. Biraz sahiplen, biraz terk et. Yalnız kalayım kuytularında. Sonra ansızın fark et beni. İstanbul gibi ol işte. Bir jetonluk vakit ayırıp İstanbul gibi sev beni.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ayşe Hanım'la görüşecektik.
Kim diyeyim?
Murat Bey'in askerden arkadaşı Erdal derseniz.
Tabii. Ayşe Hanım, Murat Bey'in askerden arkadaşı geldi, Erdal Bey. Sizinle görüşmek istiyor. Tabii. Hemen geliyor.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ee, mektup yanınızda mı? Buyurun.
Siz nereden tanıyorsunuz Murat'ı?
Aynı evde büyüdük. Bu çeki ben de ait olduğu yere götürebilirim. Ama sanırım başladığın işi bitirmek istersin.
Nereye götüreceğim ki?
Daha yedi aylıkken bir çöp konteynerinde bulmuşlar. Buraya getirdiler. İkisi de elimde büyüdü. on sekiz yaşına gelince kanunen burada kalamazsınız. Evim burası dedi, gitmem dedi. Burada bakıcı odalarında kalıyordu. Bir sürü işte çalıştı. Çocukların canı bir şey çekerse diye getirip bütün parasını bana veriyordu. Git dedim, git. Git hayatını kur. Git Allah'ın cezası. Git yaşa dedim. Yaşa. Gitmedi. Devlet komando maaşı bağlamış. Hepsini bize gönderdi.
Peki bu çek?
Benden son dileği o. Son mektubunu çalıştığım medya grubuna satması için aracı oldum. Mektubu satıp parasını yine yetiştiği bu kuruma vermemi istedi.
Bu yazı bir komando er mektubudur ve siz bu mektubu gazeteden okuyorsanız ölmüşüm demektir. Bir ailem olsaydı bu mektubu onlara yollamak isterdim ama yok. Size koğuştaki ranzamdan yazıyorum. Şu an etrafımda Adana, Ağrı, Sivas, Edirne, Diyarbakır, Ankara, Antalya, İzmir, Urfa, Trabzon. Türkiye'nin dört bir yanından birbirini tanımayan ama birbirlerinin canını korumaya yemin etmiş bir sürü asker var. Birazdan operasyona gideceğiz. Tek dileğimiz kayıp vermeden geri gelmek. İleride ölürsem eğer diye bir mektup yazmak çok zor. Aklına getirmek istemez ya aslında insan ölümü. Hani her zaman bir umut vardır ya. Askerliğim bittikten sonra yırtıp atacaktım bu mektubu ama şu an okuyorsanız yırtamadım demektir. Zaten pek de kalem tutmaz elim. Silah tutmayı daha iyi bilirim. Sizi korumam için siz öğrettiniz silah tutmayı. Tuhaf olan siz bu mektubu okurken ben neden öldüğümü bile bilmiyor olacağım. Ya bir mayına bastım ya da yediğim birkaç kurşun. Bileniniz var mı ben nasıl öldüm?
Bu çocuklar en çok ne yapmak ister?
Kışta da her televizyona bakışımda birbirinizi öldürdüğünüzü, birbirinizin canını yaktığınızı gördüm. Müziğin sesini çok açtı diye komşusunu vuranlar, gücü kadına yetenler, cebindeki on lirası için adam vuranlar, kız arkadaşına baktı diye alayını bıçaklayanlar. Bileniniz var mı ben kimi korumak için öldüm? Eti az pişti diye garsona çıkışan adam. Sen yatağında rahat uyu diye kurşunlar başımın üstünden geçerken ben dağda her bulduğumu kesip yedim. Arabasını solladılar diye levyesini kapıp arabadan inen adam. Beni bir çöp bidonuna atıp giden anam. Söylesene, ben kimin için öldüm? Yetimhanede ve askerde en güzel şeyin ekmeği bölmek olduğunu öğrendik biz. Peki size neyi bölmeyi öğrettiler? Sizi önce Allah'a, sonra birbirinize emanet ediyorum. Ben sizden razı oldum. Allah da sizden razı olsun.
Acıktım.
Ne yersin?
Köfte patates.